Yolları, Pegasus ve TAV Havalimanları tarafında. Çimento şirketleri ikinci çeyrek iyiydi. Üçüncü çeyrekte de iyi gelmesi bekleniyor. Üçüncü çeyrek. Örneğin Oyak Çimento, Çimsa, Afyon Çimento, Akçansa gibi şirketlerin yine bilançoların iyi geleceği yönünde piyasada güvendiğim analistlerin beklentileri var. Dolayısıyla telekomünikasyon, özellikle telekomünikasyonda Turkcell'de iyi bir bilanço beklentisi var. Çünkü belli bir süre zam yapamamışlardı. Yaptıkları bu zamla birlikte ne olacak? Oradaki karlılık marjını göreceğiz. Enerji sektöründe Astor ve Alfa Solar tarafında iyi bir bilanço beklentisi var. Petrokimya tarafında Tüpraş'a ilişkin iyi bir bilanço beklentisi var. Bunun yanı sıra Coca-Cola'da, Anadolu Efes'te, Eskar Turizm Taşımacılık'ta, Zorlu Enerji'de, Yünsa Yünlü Sanayi'de, Türk Traktör'de, Tofaş'ta, Brisa Bridgestone Sabancı Lastik'te, Anadolu Holding'de, Desa Deri Sanayi'de, Derimod'da, Aygaz'da, Koç Holding'de, Doğan Holding'de, Elit Natural Organik Gıda'da, Doğuş Otomotiv ve Fonet Bilgi Teknolojilerinde de 3. çeyrek bilanço beklentilerinin iyi geleceği ve bu beklentilerin bu ay itibariyle piyasa tarafından satın alınacağına ilişkin, bu arada Kalekim de var, onu da paylaşayım. Dediğim gibi bu analiz bana ait değil. Güvendiğim